Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Gusion oynayacağız. Hemen şunu da alalım. Tık tık tık. Bir dörde kasalım önce çarımızı. Seriden. Bıçağı da şuna çekelim. Biraz hızlandırsın rotasyonumuzu. Karşı ormanda Lancelot var. Lancelot da ormanın nitekim geç dönen karakterlerden. O yüzden Gusion için kötü bir eşleşme değil. Gusion geç orman dönen hero'lara karşı iyi arkadaşlar. Oo, bedava kill görüyorum orada. Çünkü kendisi de çok yavaş orman döndüğü için iyi oluyor yani. Çünkü 4 level'a kadar ormanınız çok zayıf. Ormanlarınızı kaptırma ihtimaliniz çok yüksek. Önüne geçmiş oluyorsunuz. Bu arada Lancelot tapta sanırım. Aynen. Hemen bir 5'e kasalım çarı. Çok seriden. Bu adım ben teklerim bu arada. Yalnız flash'ı var galiba. Denemeyeceğim. W'm olsaydı kesebilirdim. W'm bekleme süresindeydi. Bir daha bota inelim. Bizim arkadaşa işler deniyorlar. Tamam, çıkıyorum buradan. Bir kill daha almış olduk. Yalnız Blue'umuz açık. Lancelot hala tapta. Ne yapıyorsun tapta? Ben kaplumbağayı alsam daha iyi olacak. Lancelot'un rotasyonu çok şaştı çünkü. Çok free yani şu an. <clears throat> Hemen alalım. Vur kankam. Onun pasifini alabilirdim de Bloom duruyor. O yüzden hiç... At onu bana. Ha. Onu atsaydım bana çok iyi olurdu aslında. Direkt tek atardım. Hemen bunu alalım. Belki bu el bir tane fani zaman sıkıştırabilirim araya. Hem biraz tanklık veriyor. Hem de Gusion bekleme süresine çok aç bir hero. O yüzden yapılabilir. Yine duruma göre bakarız. Bir şeyler dönüyor midde. Bu ormanları dönüp bir tapa gank patlar bu arada. Hemen şunu da alalım. Aşağıdaki küçük ormanımı feda edeceğim bu rotasyon için. Oradaki olaya dahil olursam daha iyi olacak. Bana doğru kaç lan Lancelot. Geliyorum kankam. Yalnız bence Franco'nun ultisi vardır arkadaşlar ya. Merhaba. Tamam, bu da öldü. Şimdi tapa bir gank patlar. Şöyle yalandan bir gidelim. Biraz dürterse gerisini ben hallederim zaten. Hatta dürtmesine de gerek kalmadı diyecektim. Kaçtı gitti adam. Kaldır kanka onu.
Tamam, redini alabilir miyiz onun? Bir vur bakalım red'e. Ne çıkıyor bakalım buradan. Red'i de gitti. Kendi canı da gitti. Yalnız burada öleceğim gibi hissediyorum. Ha, Franco bottaymış Allah'tan. Çok iyi. Teşekkür ederim kardeşim. Ona bir gank atarız. Ah, tavşan oldum, seni kurtaramayacağım, o yüzden üzgünüm. Onu kesip ultisini bozabilirdim senin için ama tavşan olduk kankam. Seni bekle, geleceğim. Smite'ım da yok zaten daha. O red'i Allah Allah. Red'e niye ping atıyorsun? Anlamadım ama hemen şunu da alalım. Nasıl lan? Aa, içinden geçti oğlum Q. Bir bakacağım videoda. Tam o çalıya girerken attım ben ona çünkü. Hemen ormanlarımızı dönelim. Onu alabilirsin kanka. Ben çok güçlendim. Şu an herhangi bir şekilde ormana ihtiyacım yok. Bir yukarıya bakalım. Clint'i çok düşürdüler değil mi? İki kere ölmüş. Evet, düşmüş bayağı oyundan. Tapa gidip geliyorum kanka. Bir saniye bekle. Tamam, Q'muzu bilerek atmadık arkadaşlar. Çünkü kaçabilirdi. Kaçmasına olanak sağlamamak için Q'muzu atmadık. Kanka ben ne yaptım? Bana niye küfür ediyorsun ya? Seni bir mute'leyeyim hemen. <clears throat> Bunu da keseriz gelirse. Toplan kanka. Tamam, güzel. Ona da geliyorum kankam. <laughs> Adamı düz vuruşla bayılttım oğlum, çok komik lan. Lancelot yukarı gitti galiba. Yo. Blues'una gitmiş arkadaşlar. Hemen ormanlarımızı almaya devam edelim. Franco'da ulti yok bu arada. Onu değerlendirebilirim belki. Aşağıdayım kankalar. Savaşın, savaşın, savaşın. Benim için kapışın orada. Q kaçtı. Q'yu bayağı kötü attım. Hemen aşağı dönelim. Aşağı kuleye alalım. Ya da salıyorum farmını onun. Kendi farmını kendi alıp kendi açsın. Biz öndeyiz. Takımı da geri düşürmeyelim boş boşuna. Hemen turtle'ı alalım. Aşağıdaki camplerimin durması çok iyi bu arada. Bayılıyorum ya. Bir yerdeyken tüm campleriniz duruyor ya böyle. Direkt yani öne geçiyorsunuz. Hiç yürümenize gerek kalmadan rotasyonunuzu ona göre atmanız lazım o yüzden çoğu zaman.
Hemen şunu da alalım. Takım ölmezse çok sevinirim daha fazla ama. Çünkü late'de biz düşeceğiz. Lan o ölmedi mi? Aşağıda Helcurt'da ulti atmıştır bunlar. Bir tur daha isterler mi acaba burayı? Merhabalar. <laughs> Flash'ını almak için bu arada direkt seri combo atmadım. Flash'ın olduğunu biliyordum. Bekledim o yüzden biraz. Hem flash'ı gitti hem kendi canı gitti. Oraya doğru geliyorum. Yalnız buradan bana ekmek çıkmaz ya. Zor. Şimdiki job bitmesine az var. Job bittikten sonra güç patlaması yaşayacağız bir kere. Ondan sonra daha bizi tutamaz bunlar. Sadece W atsak ölecekler. Yani o Blue'ya gelebilir miyim? Yok, burası yaş kanka. Benim üzerimde çok shutdown var. Vermek istemiyorum. Sen dene. Alamazsan da çıkarız. Tamamdır. Ben çıkıyorum. Yukarıya doğru gideceğim Roger'a. Roger'ın farmı o kadar da kötü değil çünkü. Buraya gelir mi? Roger nerede lan? Hemen çıkalım. Kanka ultim yok. Çıksanıza. Ne olur çıkın. Helal lan, kesmişler. Diyecektim ki Franco birini aldı aradan. Ultim yokken fightlamazsak iyi ya. Ultim lazım çünkü. Orayı fightlarız mesela şu an. Güzel kanka. Güzel bariyer attım. Güzel. Bir yukarı ittireceğim. Bana biraz süre verin. Bekle kanka. Yukarı ittireyim önce. Geleceğim hemen. Saldır kanka şimdi. Yalnız Lancelot'un yerini de görmüyorum ben. Ha, ölüymüş lan Lancelot. Orada Lancelot ölmüş. Özür diliyorum, özür diliyorum. Smite'ımı atmıyorum. Tamam, güzel. Lan ne zaman bitecek bu? Hadi bit artık lan. Drop bitene kadar oyun bitti. Bir tane de kan kanatları alacağım. Biraz bizi ayakta tutar. Hem de araya girmek daha kolay. Yine çekilmiş bizimki. Aa, aldım lan Job'la. Merhabalar. Oo, tek yedi. Çoğuya da bakarım ben gelirse. İyi, gelmedi.
Ultim geliyor kanka. Biraz bakabilirsin aslında da girsem öleceğim, ultisi var. O yüzden giremeyeceğim. Hemen Blue'yu alalım. Blue'su var adamın. Çoğu bize flash ulti bakabilir. Ona da bir dikkat edelim. İlk Lord. Yani güzel. Oyun bitmeyecek ama en azından dış kuleleri açarız. Havada çekiyordu. Altıma sıçtım. Fenasal sıçtım <laughs> altıma. Güzel oldu, güzel. Çok iyi oynadı orada da yetiş tutturamadı yani. Hızına yetişemedi onun. Yalnız biz bir nüfuzu alacağız galiba. Bu Franco'ya ben tek atamayacağım yoksa. Böyle keselim. Roger'a dikkat. Aman diyeyim. Tamam, buranın da patlaması gitti. Tüm dış kuleleri ayıklamış olduk böylece. Ben de bu arada böyle Gusion çok nadir oynuyorum arkadaşlar. Güçlü olmadığı için alıp da oynayasım gelmiyor. Ama buff yiyecekmiş. Bu ara biraz sardım gibi oldu. Yani mental olarak oynarım kafasına girdim. Zaten bu arada ML çok fazla oynuyorum. ML'den çıkmıyorum. Kankam onu almasan olur mu? Ben karşı Blue'yu kesin alamayacağım. Peki kankam. Oy oy. Oy Asiye Asiye. Ben bu arada cidden TR server'ını anlamıyorum arkadaşlar. Ben bu oyunu 50 kere de taşısam yine böyle şeyler olacak yani. Artık doğal karşılamaya başladım. Oğlum ne oluyor lan? <laughs> Oğlum ne yaptık lan? Çok iyi oynadık ha. Olur olur öyle arada ya. Yıllardır böyle uçan kaçan şeyler oynamıyoruz arkadaşlar. Onu da keselim. Onu da onu da onu da. Yani yıllardır uçan kaçan şeyler oynamadığımız için olur. Bazen beyin yetmiyor. Pratik lazım biraz da ama yine de fena oyun değildi diyelim. Bakalım hemen takıma. Kanka bana niye laf ediyorsun ki? Bak daha ne yapabilir? Bu adam daha ne yapsın senin için? Ne yapsın? Ne yapsın sen söyle. Viski. Çok ayıp kanka ya. Arkadaşlar ikinci oyuna geçtim. Şimdi ilk oyun karşımıza gelen adam, karşımıza gelen adam ne lan? Ne diyorum ben yine kafamız ağrıdı. İlk el takıma gelip bize laf eden Clint bize eklemiş bu arada, oyun sonu size gösteririm. Beni biraz kopardı. Ne oluyor? Tekrar bağlanıyor. Lütfen bekleyin. Ölmedim değil mi? İyi bari.
Bende mi oluyor acaba sadece bu ya? Dün de olmuştu arkadaşlar aynısı. Bana özel bir şey mi anlamadım. İnternetim mi kötü yoksa oyunda mı problem var? Oo, Metropol tilkisi tek attı bize adam. Ha, milyonlardan bedava hasar yiyor. Niye öyle yapıyor? Ha, öldü. Oynayışa bak. Geliyorum kanka mide. Bizde mid one one var. Doğru ya. İki tane ADC almıştı bunlar. Hemen ittirelim koridoru. Şu AD oynayacağım. Yani öyle makarasına bir alayım dedim. Ne kadar iyi ne kadar kötü artık siz karar verirsiniz. Şeye, gücüne. Bazı zamanlar iyi oluyor çoğu AD yapmak. Karşı kırılgansa. Bazı zamanlar da leş gibi oluyor. Araya ufak bir ayakkabı alalım. Yetişmemiz lazım bu adamlara. Karşı jungle Granger botta şu anda. Oğlum bu adam bilmiyor bu arada Benedetta ya. Çok kötü Benedetta oynuyor. İlk defa oynuyor bence hatta Benedetta'yı. Ne yapacak o? Bunu ben bir keseyim koridorda ya. Valla çok değişik hareketler sergiliyor zaten. Bir üstüne gideyim hatta. Neyse saldım kanka seni. Seninle uğraşılmaz. Ben şunu alalım. Change'i keserim herhalde direkt. Diyeceğim de bariyeri varmış adamın. Karşı jungle'a bir bakabilirim. Satarsa. İyi, güzel oldu. Buna da tekme var. Öldü mü bizimki? Öldü. Kanka sen dikkat et. Ölme. Tamam, Change'in ultisinden de çıktım. İyi bari. Yani bu oyun sanırım en garip oyunlardan biri yine. Her gün üstüne katlanarak şey oluyor. Bir sonraki kişiye ver muhabbeti gibi yemin ederim. Bu hesabın yıldızı falan da öyle az değil hani 50 yıldız iyidir. Kötü mü? Kendi hesabımı zaten 70 bin 80 bine yıldızı var. Gusion oynamak için girdim. Yani ikinci video için de değiştirmeyeyim dedim ama bilemedim. Herhalde şans ya. <clears throat> Neyse biz keyif almaya bakalım ve Bennett kafasını ezelim yani. Sen demek ki bilmediğin hero'ları oynarsın ve takım arkadaşlarını şey yaparsın ha. Gel buraya gel. Takım arkadaşlarını ihanet edersin ha. Oo, öldüm.
Uuu, yat oğlum aşağı. Yat oğlum aşağı. <laughs> Ay ay. Vay sizi herifler sizi. Demek bana kumpas ha? <laughs> Bana kumpas kurarsınız. Tezgah lan bu. Ne alalım ikinci item? Zırh delme alalım. Aslında bir umutsuzluğa gidelim. Ne zırh delmesi? Karşıda zırh kasan mı var? Bir umutsuzluğa gidelim, bir tek atalım ya. Şunları umutsuzluğa düşürelim. One one mid akar. 3-1-4.
Kendini tanımamak.
Gireceğim koridoru. Metropol tilkisi. Saldım alın. Sen salmasan kaybedecektik zaten oyunu ya. Allah Allah. İyi yaptın. O adam acaba niye ara sıra geriye doğru kaçıyor? Yani bu nasıl oyun oğlum? Neyse iyidir, iyidir. Ben bu adam var ya öyle bir tek atarım ki bir hata yaparsa. Gel oğlum. La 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 mı? La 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 mı? Bekle sen oğlum bekle. Bekle. Kanka iyi ki yardıma geldin vallahi iyi oldu. Gel adamı dive'layalım. O flash'ı gördün mü peki? Flash da damage attı adama. <laughs> Hemen bir gidelim. Base atalım arkadaşlar. Bu maç zaten muhtemelen 5-10 dakika sürer. Böyle uzun sürmez. Keyfini çıkartalım. Saat biraz geç şu an. O yüzden şey yapamayacağım. Başka maç aratıp girersem yani şu an çektiğim videoları atamamış olacağım. O yüzden şimdilik böyle olsun. Yapacak bir şey yok. Gel bakayım oğlum buraya. Yine buradasın değil mi kanka? Oh değilsin. Sonunda. Sonunda çıktın oradan. Aa. Aa. <laughs> Bakacağım ya adamın profiline. Ben takım arkadaşlarına ihanetten sayarım ben bunu. İhanetten. Aman. İnanılmaz. Hani salmıştın kanka sen ne yalancı adamsın ya. Hani salmıştın kanka. Rank ultisi böleceğiz burada ya. Birazdan çıkalım. Midi tutmuyoruz mu beyler?
Oo, Granger. İyisin. İyisin kankam. Yalnız ölüp ölüp durursak kaybederiz biz maçı, söyleyeyim de. Oo, Metropol tilkisi Dodge. İnanılmaz. <laughs> Saygılar. Adamsın kanka. İyi dodge'ladın. Ama takım arkadaşını ihanet ettin. Söyleyeyim de bilmediğin hero'yu alıp ihanet gerçekleştirdin. Saygılar ha. Dur kanka. Bizim VS'miz seninle bitmedi. Metropol tilkisi. Bizim VS'miz seninle bitmedi. <laughs> Ulti attığım adamı alırsanız salarım. Kanka siz ne garip adamlarsınız. Bu nasıl tehditler? Sal. Sal kanka. Özgürlüğümüzü kısıtlıyor. Hemen bir şu kaydıraktan yararlanabiliriz diyecektim de neyse. Bak kanka ulti attığım adamı aldın, salarım ha. Tehdit ederim seni. Metropol tilkisi Dodge. Yine mi? Yine mi? Yeniden. Hemen kule. Ne oluyor lan? Oyunum gitti. Ne olur bir sur patlatın be kanka. Ne olur be. İçimden akan yaşlar. Ne oluyor lan burada? Ben gidiyorum. Metropol tilkisi bey. Kanka Lord'u alsanız da bitsin oyun. Hiç Lesley mesley de var, uzatmayalım. Canımız sıkılmasın arkadaşlar. Alın onu çabuk alın. Kilini alın. O onu kesemez ya. Muhtemelen. Lesley kesmedi gerçi. Benedetta kesti. Kapatalım orayı diyeceğim. Kapatmamıza gerek kalmadı. Bizimkiler kesti. Hemen bir midi açalım. Kesemediniz mi onları? Canlarını bağışladılar resmen. Kim gelecek buraya? Change'e bir harakiri yapalım ya. Ne yapıyorsun o duvarın arkasında reis?
Kanka ne alaka? Ne alaka kanka? Ne oldu orada? <laughs> Ne oldu oğlum harbi orada? Ben öyle bir şey yapmak istememiştim ki. Hayır ne olur kesme. Bir de Metropol tilkisi beni kesti. Ben AFK'yim kanka. Hadi hadi Lord alın da bitsin ya. Yok mu bir Lordumuz Harley? Söz ulti attığın adamı salacağım. Kanka senin o build yanlış ama Harley. Bomber. Ben Bomber demişken Bomberman oynardım ufakken. 7-24 oynardım başına geçtiğimde. Belki yaşı yeten arkadaşlar biliyorlardır. 7-24 Bomberman oynardım. Fena sarıyordu lan harbi. Allah harbi sarıyordu. Kehanet Online oynardım ufakken. Joy Game'in bir oyunu vardı. Çarım falan çalınmıştı orada. Ağlamıştım. Bomberman oynardım. Başka neler oynardım? Knight oynadık. Herkes zaten oynamıştır Knight. S4 League vardı. S4 League oynadık. Güzel ya. Rakion falan oynuyorduk. Son Destan vardı. Son Destan oynuyordum. Muhabbet çok farklı yerlere geldi. Akıyorduk ya valla. Kanka biter oyun. Kuleyi de açalım. Güzelsin. NT iyi deneme. Benimkinden iyi olmasın daha deminki. Tamam öldü. Hadi bitirelim. Elinize sağlık. Senin de eline sağlık Metropol tilkisi. Bu videoluk bu kadar olsun yani. Hatta <laughs> size ekleyen adamı da göstereyim. Çok ayıp kardeşim, laf ettiğin adamları mı ekliyorsun? Çok ayıp. 49 yıldız. Kaja eline sağlık dostum. Çıkış diyelim. Takipçiler. Bak burada arkadaşlar. Neyse. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.